Adıyaman Belediyesi olarak bütün ekiplerimizle, çalışma arkadaşlarımızla birlikte sabahın erken saatlerinden bu yana kadar sahadayız. Şu an sahada Adıyaman Belediyesi olarak dört greyder, otuz lastikli kepçe, değişik cins ve miktarlarda toplamda doksan dört araçla dört yüz elli personelle karla mücadelemizi şehrin dört bir yanında diğer kurumlarımızla güçlü bir işbirliği içerisinde yürütüyoruz. Bu saate kadar ulaşımda çok ciddi problemler yaşamadık. Tüm arterlerimiz, ana arterlerimiz açık. Ulaşımda bütün hemşehrilerimizin özellikle toplu taşımayı kullanmalarını öneriyoruz. Toplu taşıma belediyemiz tarafından iki gün boyunca ücretsiz olarak yapılacaktır. Hemşehrilerimiz mümkün mertebe zorunlu haller hariç kendi özel araçlarıyla çıkmamalarını öneriyoruz. Şu ana kadarki bütün gayret için, çaba için tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Adıyaman'ımız zor zamanları dayanışmayla geride bıraktı. Dayanışmayla bu iki günü de birlikte kazasız belasız geride bırakacağız. Önceliğimiz ana arterlerimiz, hastane ve acil yollarımızı açık tutmak için sabaha kadarla tüm ekiplerimizle birlikte sahada çalışıyor olacağız. Hiçbir hemşehrimiz kendisini yalnız hissetmesin. Yanınızda olmaya da devam edeceğiz.